Evet sevgili çocuklar. Evet. Hoş geldiniz. Ben de hoş buldum. Evet. Sizce ben kimim? Evet, evet. Benim adım İbn-i Sina. Nereden geldim biliyor musunuz? O zaman söyleyeyim. Evet arkadaşlar, sizler için ta Özbekistan'dan buralara geldim. Çok uzak bir memleket. Yol yürüdüm. Dereleri geçtim. Dağlardan tırmandım. Sonra buraya yanınıza geldim. Ya o kadar zahmet çektik. Evet, peki benim kim olduğumu bilen var mı? Hayır. Hayır. Ne iş yaptığımı bilen var mı? Hayır, hayır. Çocuklar, ben doktorum. Hastaları tedavi ederim. Ya birazdan sizleri de tedavi edeceğim. Gel bakalım Yusuf. Evet Yusuf'cum. Otur bakalım. Çocuklar, benim mikropları keşfettiğim söylenir. Mikropları ben buldum. Vücudumuza giren o zehirli bakteriler. Evet çocuklar, onlar bizi hasta ediyor. Tam da kış mevsimindeyiz. Havalar soğudu. Hasta oluyoruz değil mi? Evet. Evet, o yüzden dikkat etmemiz lazım. Ben de bir hekim olarak önce Yusuf'u tedavi edeceğim. Bakalım hasta mı değil mi? Evet sevgili Yusuf, öksür bakalım. Öksür bakalım. İyisin iyi, maşallah var. Sabah kahvaltılarında ne yiyorsun?
Salatalık, domates.
Evet, salatalık ve domates yiyormuş çocuklar. Yani sağlıklı besleniyor. Ama bazılarımız var ki hiç doğal beslenmiyor. Çikolatalar, hamburgerler, tostlar, ya işte, işte bunlar bizi hasta ediyor.
Peki, peki Yusuf'cum, yemeklerine dikkat ediyor musun?
Ediyorum.
Evet, ediyormuş çocuklar. İşte, işte tam aradığım hasta profili. Kendine bakan, kendine dikkat eden bir öğrencimiz. Evet sevgili Yusuf, çok teşekkür ediyorum sana. Yerine oturabilirsin şimdi evladım. Çocuklar, günlerden bir gün bulunduğum toprakların sultanı beni yanına çağırdı. Midesi ağrıyormuş. Karnı ağrıyormuş çocuklar. Sonra beni çağırdılar. Dediler ki ey İbn-i Sina, bunu çözsen çözsen sen çözersin. Gittim, aldım eşyalarımı yanıma. Sonra çocuklar bir baktım sultan kıvranıyor yerinde. Bir sağa dönüyor, bir sola dönüyor. Karnımda karnım, karnımda karnım. Yemiş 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 şişmiş. Ondan sonra da karnım ağrıyor. Ey İbn-i Sina, çare sende. Evet çocuklar. Sonra dedim ki sultan, siz ne yiyorsunuz böyle ya? Ne kadar dedim çer çöp varsa toplamışsınız midenize. Ya her şeyi yemiş. Zor tedavi ettik. İlaçlar, merhemler, neler neler. Yok ayağım ağrıyor, yok başım ağrıyor, yok karnım ağrıyor. Bir insan dedim sultan oldu diye her şeyi yer mi? Her şeyi yapar mı? Ya, ya. Sonra çocuklar dedim ki bu iş böyle olmayacak. Ben dedim ölürsem benden sonrakiler bu benim bilgilerimi öğrenemeyecek. Kitap yazmaya karar verdim. Ya bildiklerimi dedim bari yazayım da benden sonra gelenler okusun da doktor olsun. Sonra gittim kütüphaneme. Oradaki kitaplarımı da karıştırdım. Bilgilerimi topladım sevgili çocuklar ve o meşhur kitaplarımı yazdım. Şifa ve Kanun kitapları çocuklar. Bu kitapları okursanız sizler de benim gibi doktor olabilirsiniz. Aranızda doktor olmak isteyen var mı? Parmakları göreyim. Evet, çok güzel. Çok güzel çocuklar. Çok memnun oldum. Benim kitaplarımı bugün üniversitelerde okuyorlar. Ya, evet, memleketinizde gezerken İstanbul'a geldim. İstanbul'da geziyorum böyle. Dedim ki İstanbul ne kadar değişmiş. Bir de benim ismimi hastanelere vermişler.
Bir de gelirken okula ne göreyim? Avicenna Hastanesi. Yolun üstünde duruyor koskocaman. Yahu dedim, benim adım Avicenna değil. İbn-i Sina meğersem bu Avrupalılar İbn-i Sina diyemiyorlarmış. Avicenna demişler benim adıma. Sonra da hastaneye vermişler benim adımı. Yahu dedim, şu hastanenin adı İbn-i Sina olsaydı ne olurdu? Avicenna'yı dedim kimse bilmiyor. Dedim derhal düzeltin. Düzelteceğiz dediler, bilmiyorum artık. Evet çocuklar, ben İbn-i Sina sizin için ta kalktım Özbekistan'dan buralara geldim. Sizler için geldim. Evet, sizlerin merak ettiği bir soru var mı? Mesela neden hasta oluyoruz biliyor musunuz? Ya neden olacak? Buz gibi havada dışarı çıkıyorsunuz. Kimse üzerine mont giyinmemiş. Gördüm az önce hepinizi. Ya montunu giyinmeden dışarı çıkan çocuklar vardı aranızda. Olmaz, olmaz. Evet, evet. Eşeciğim sen bir soru mu soracaksın? Evet, dinliyorum seni. Sessiz olalım çocuklar. Arkadaşımız bir soru soruyor. Evet, elli yedi yaşında öldüm. O zaman için çok uzun bir yaş aslında bu sevgili Eçe. Sevgili Eçe, sana şundan biraz bahsedeyim. Evet çocuklar, benim zamanımda tıp bu kadar gelişmemişti. İlaçlar bu kadar yaygın değildi. Şimdi bir bakıyorum eczanelerde bir sürü ilaç var. Hastanelere gidiyorsunuz, hemen ameliyat oluyorsunuz. Benim zamanımda nerede? İlaç bulamıyorduk, ilaç. Ya onların birçoğunu da zaten ben buldum. Benim zamanımda insanlar genç yaşta ölüyordu çocuklar. Millet kırkını görmeden giriyordu toprağa. Sonra ne oldu? Ben kitaplarımı yazdım. İnsanlar doktor olmaya başladı. Tıp ilmi gelişti. Ya şifahaneler yapıldı. İnsanlar bu şifahanelerde şifa buldular. Ya işte şimdi sevgili çocuklar uzun yaşıyoruz, sağlıklı yaşıyoruz. Kendimize dikkat ediyoruz. Sizler de kendinize dikkat edin. Uzun yaşamın sırrı doğal bir beslenmededir sevgili çocuklar. Doğal besleneceğiz. Anlaştık mı?
Abur cubur yemek yok, anlaştık mı? Evet. Yiyecek arkadaşlarımız da azar azar yesinler. Her şeyin fazlası zarar, bunu İbn-i Sina söylüyor. Unutmayın. Anlaştık değil mi? Evet, evet. Çok teşekkür ediyorum. Evet, sorunu alayım evladım. Evet, soru mu soracaksın? Sessiz olalım bir dakika, arkadaşımızı dinleyelim. İnsanlar için en etkili ilaç sevgidir. Evet. Sevgi her şeyin başında gelir sevgili çocuklar, sonra ilaçlar. Asıl tıp o zaman devreye girer. Ancak her şeyin ilacı sevgidir. Birbirimizi sevelim. Değil mi? Evet sevgili çocuklar, önce birbirimizi seveceğiz. Evet, evet sevgili evladım, sen de sor sorunu. Evet. Tamam, sormayacaksın ama ar- arkada başka bir arkadaşımızın sorusunu duydum. İlaç yokken ne yapıyorduk diyordu. Çocuklar, ilaçlar yokken dağda bayırda topladığımız otlarla kendimize ilaç yapıyorduk.
Hastane yokken.
Hastane yoktu. Evet. Hastane yoktu ama şifahaneler vardı. Öyle çok yaygın değildi. Hastane gibi düşün. Adı üstünde şifahane. Şifa buluyorlar hastalar orada. Dağdan bayırdan topladığımız otlarla insanlara ilaç yapıyorduk. Şimdi küçücük bir hapa sığdırmışsınız bunları. Ben onları toplamak için neler neler çektim, siz biliyor musunuz? Ya kaç defa hasta oldum sizin için. Evet, evet. Şimdi bir bakıyorum herkesin elinde ufacık ufacık ilaçlar. Atıp atıp iyileşiyorlar güya. Evet. Sor bakalım. Başka nasıl iyileşebiliriz? Bunları yaptıktan sonra zaten hasta olmayız sevgili evladım. Ya dediklerimi yaptıktan sonra hasta olmanız mümkün değil. Tabii ki de Allahu Teala'nın takdiri gerisi. Evet, son bir soru daha alalım. Ahmetciğim sen söyle. Tam anlayamadım ama. Evet sevgili çocuklar. Benim de artık geri dönmem lazım. Sorularınız için çok teşekkür ederim. İyi ki beni dinlemeye geldiniz. Sizin için dedim ya, ta Özbekistan'dan buralara geldim. Sizi oradaki arkadaşlarıma anlatacağım. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıcakla kalın evlatlarım. Allah'a emanet olun.